Genç kadın tesadüfen yemek salonundan geçiyordu. Büfedeki pasta tabağı iştihasını uyandırdı. Üstü donmuş şekerlemeli sert pastalardan birini aldı ve ani bir istekle hemen ısırdı. Fakat lokmasını çiğnerken dişlerinin arasında çok sert bir şey hissetmişti. O anda bütün vücudunu bir titreme dolaştı. Diş etlerinden topuklarına kadar uzanan bir titreme. Bu ne? İki tırnağının ucuyla bu sert şeyi ağzından çıkardı. Nasıl? Bu güzel pastanın içinde bir çakıl taşının ne işi var? Pencereye yaklaşarak o küçük taşı yakından tetkik etti. Bu bir dişti. Genç kadın adeta dehşete düşerek bir iskemleye çöktü ve göz bebekleri büyüdü. Bir diş kendisinin dişi mi? Olamaz. İmkanı yok. Bugüne kadar hiçbir dişi çürümemiş, hiçbir ağrı çekmemişti. Dişçilerden nefret ederdi. Bütün hayatında ağzını delice temiz tutmuştu. Aynaya koştu ve güzel bir tebessümün arkasına gizlenen diş çukurunu keşfetti. Evet, bu kırılan diş onundu. Ne vakit çürümüştür? Ne vakit bu hale gelmişti? Hiç hatırlayamadı, hiç bilmiyordu. Büyük bir sinir krizine tutuldu. Titriyordu. Fakat sakin olmak lazım. Bir diş için bu kadarı da fazla artık. Kahkahalarla gülmek istedi fakat büyük bir korku ile aynanın karşısından çekildi. Ne? Kim böyle gülen? Böyle, dudaklarının etrafında siyah bir gölgeyle gülen kim? O ne korkunç buruşuk. Aman şimdi ne yapacak? Bu siyah gölgeyi? Bu korkunç buruşuğu oradan çıkarmak için dişçiye mi gidecek? Bütün ömründe en büyük itinalarla baktığı ağzına sahte bir diş mi koyduracak? Cesaret, cesaret. O makul bir kadındır. Bu kadarcık şey için ağlamaz. Fakat dili o dişin çukurundan ayrılmıyor, ağzın o karanlık köşesini diliyle gayri ihtiyari kazıyor. Oh! Ağzının içinde bir konak, hayır, mermerden bir abide, bir sanat eseri yıkıldı. Şakakları uğulduyor. Yatak odasına çıktı, tuvalet masasının gözünden küçücük bir mücevher mahfazası aldı ve dişi içine koydu. Siyah kadife üstünde küçücük diş beyaz bir kıvılcım gibi parlıyor. Zavallı ufacık ölü. Oh! Evet, öldüren kim? Yüzünü ellerinin içine alarak ağlamaya başladı. Hafif hafif ağlayarak bahçeye indi. Solgun beyazlığıyla merhum dişe benzeyen bir leylak gördü. Derin bir iç çekişle yere eğildi, parmaklarıyla toprağı eşeledi, kendisinden bir parça olarak ilk defa bu dişi küçük tabutu içinde gömdü. Sonra dudakları titreyerek parmaklarının ucunda biraz toprakla küçük mezardan ağır ağır uzaklaştı.